Evet sayın seyirciler, herkese merhabalar. İlk videom amatörce olabilir. Motorumuz da biraz nopamı idare edeceğiz artık. Arkadaşlar, bu ilk videomuz olduğu için izledikten sonra arkadaşlarınızı önermeyi ve like atmayı unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Başlayalım. Zamana karşı oynuyoruz, otoban ilerleyelim. Arkadaşlar, doğrusu biraz noobumdur. Sesi de bir türlü ayarlayamadım. Sesi ayarlar. Gel, düştük dere. Sıkıntı yok ama ya. Biz her türlü deviririz bu oyunu. Yani azıcık bu oyunda da hep kazanacağız diye bir şey yok. Çatır çutur döverek, çarparak eğlenelim, değil mi? Kafa kaldırmayacağım. Bakalım kafa kaldırmadan ne kadar gidebileceğiz. Yemişim kafasını. Sükseli hareketler bana göre değildir. Şöyle de bir durum var. Yollar gidişime, kızlar duruşuma hasta yani. Bunu da unutmayın. Derken adam beni sıkıştırdı orada ya. Aynana bak kardeşim ya. Nasıl ehliyet vermişler sana hiç anlamıyorum ki ben. Ah. Amına kodum çocuğuna bak. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arada sırada böyle küfürler kaçıyor ağzımızdan. Sokak ağzı demeyin buna, öyle bir şey değildir bu. <laughs> Bas gaza aşkım, bas gaza derler. Şu an combo ile bitirmek isterdim ama düşerek bitirdim. Bu da bir başarı. Bunu yapamayanlar da var. Şu oyunda çıkan reklamları da hiç sevmiyorum amına koyayım ya. Neyse hadi. Traffic Racer. Severim bu oyunu. Aslında oyunun adı Traffic Racer değil ama neyse. Unutmuşum diye. Moped miydi, öyle bir şeydi. Neyse, önemli değil. Yüksek hızdan da puan veriyorlarmış. Eziz, yapacak bir şey yok. Nobumdur. İp taklalar atıyorum yani. Olmaz böyle ya. Bu kanalda tek başıma değilim. Bir tane de abim var. Onun kardeşi. 3 kişiyiz şu an. 4 kişi olmayı planlıyoruz ama bakalım, o abimiz daha kesin değil. Yavaş yavaş büyümeye hedefliyoruz.
Kafada kaldıralım şöyle. Abi bak. Bomboş önüm hemen önüme sinyal çakıyor ama. Hasiyetsiz pezevenk. Önüne bakmıyor ya. Neyse. Fazla da küfür ettik arkadaşlar, kusura bakmayın. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Olamaz. Kesinlikle olamaz. İyi mi gidiyoruz yine? Süremiz dolmuş. Neyse. Diğer bölümlere gidelim şimdi. Sonsuz çift yön. İlerle. Çift yönde de fena para var ha, ters yönden gidince böyle de bir avantajımız oluyor. Şu an ters yönde gidiyoruz. Dagi şekil yapma. Tek yön ustasıyımdır, aklını alırım. Real'de de severim böyle ters yönden gitmeyi. Falan filan Inter Milan. Yedim o yumurta, vücut oldu taş. Sarısını yedim. Beyazını martılara attım. Böyle de benim ilkokulda bir beden hocamın özlü bir sözü vardı. Severdim kendisini. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun ne diyeyim. Severdim hocayı. Bana az mı kıyağı aldıydı müdürün odasında. Arkadaşlar şu ön kaldırırken gitmeyi bir öğrenebilsem oyunu daha eğlencesini, daha çok tadını alabileceğim ama yok işte. Yapacak bir şey yok.
Ne olmuş diyor oğlum?
Sıkıntı yok. Zaten bu da son oyunum olsun. Sıkılmayın. Kasmasın yani, şu an hep aynı şeyleri yaptığımdan ötürü size biraz sıkıcı gelebilir. Amatörüm yani, başlarken de söyledim. Evet arkadaşlar, başta söyledim. Bir daha hatırlatayım size. İzledikten sonra videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. İşte bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. İzledikten sonra likelayın ve arkadaşlarınıza önerin bu videoyu. Esen kalın, görüşürüz arkadaşlar.